Çorbası malzemeleri: üç çorba kaşığı toz badem, iki çorba kaşığı un, iki çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı tavuk suyu.
Bir şey karış, pirinçle karıştırıverelim.
Üzeri için bir tutam fesleğen, zeytinyağı, tereyağı, toz kırmızı biber.
Burada tereyağı ve badem kavuruyoruz şu anda.
Hmm.
Tereyağı ile badem kavruluyor. Kavrulsun. Sonra un ekleyelim oraya.
Ekledim ben.
Tamam, un eklediniz.
Ha, yanlış bir şey yapmadım.
Yok, güzel. Gayet başarılı. Pilavımız kısık ateşte pişiyor. Heh. Burada un kavrulma süresi böyle çok uzun uzun değil. iki
Anladım.
Hı hı.
üç dakika yeterli.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, böyle nar gibi hani kavrulmuş meyhane kokusu falan istiyoruz diye bir şey yok.
Hı hı. Evet, evet.
Önce bademle tereyağını kavuruyoruz ki buradaki amaç şu. Bademin kokusunu çıkartmak. Hani böyle buram buram mis
Hı.
Hmm.
gibi bir badem kokusu almak istiyoruz. Hemen özetliyor ve reklama gidiyoruz. Hay hay. Burası çünkü çok önemli. Reklama gitmeden önce e, sevgili seyirciler, şimdi önce tereyağında badem kavruldu. Peşinden efendim e, un eklendi. Unla da birlikte kavruluyor. Şimdi önce soğuklar ve sonra da sıcak su eklenecek. E, Canan Hanım, siz oradan tavuk suyunu dökeceksiniz.
Efendim,
Ben de buradan anında soğuk süt dökeceğim.
aynı anda.
Hazır mıyız?
Tamam, hazırım.
Haydi bismillah döküyoruz.
Hazırız.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Dökün dökün, hepsini dökün. Bir anda dökün. Bir anda dökün.
Oo.
Tamam, önce bir karıştıralım. Kıvamını açıyoruz. Süt var içerisinde ya da krema. Krema güzel olur ama biraz pahalı oluyor.
Hmm.
Ondan dolayı tasarruflu olsun diye süt ekledim içerisine.
Süt koydum.
Tamam.
Şimdi e, önce soğuklarla kıvamını açınca sıcak suyunu ekliyoruz. Pişirmeye başlıyoruz. Sonra da tereyağlı toz biberli e, sostan yağını hazırlıyoruz. Sonra da fesleğen püresini, ama ne zaman? Reklamlardan sonra.
Reklamlardan sonra.
Efendim e, tereyağı, tereyağı ve toz kırmızı biber eridiler.
Hmm. Üstüne.
Eridikten sonra şimdi çorbanın üzerine önce bir e, tereyağlı e, toz kırmızı biberli yağımızdan verelim.
Oh.
Önce bir kırmızı yapıyoruz.
Oh, çok güzel oldu.
Sonra da arasına e, benekli yeşiller yapacağız. O püre haline getirmiş olduğumuz zeytinyağı.
Tutayım mı ben sana şöyle?
Hepsini dökün üstüne.
Aktar istersen.
Rahat olun.
Döküyorum.
Tabii tabii tabii. Karıştırın ve dökün.
Gel ben tutayım, sen onu.
Evet, şimdi sevgili seyirciler, çorbamıza zeytinyağı ile birlikte püre haline getirmiş olduğumuz fesleğen püresinden döküyoruz. Böyle o fesleğenin kokusu, tereyağının kokusu, saray usulü efendim badem çorbasında yerini alıyor sevgili seyirciler. Evet. Çok renkli ve çok lezzetli bir çorba ortaya çıkmış oldu. Yeşil elmanın